Lotus Tarot'tan selamlar. Aşkınıza sahip çıkacak mı? Mücadele verebilecek mi? Bu konuda bir açılım yapmak istiyorum. Bak şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Karşındaki kişi şu an biraz kafası karışık ve bir yandan da üzerinde büyük bir sorumluluklar var gibi. Bu yüzden sana karşı bazen patlayabiliyor. Ama sakın ola ki bundan dolayı umudunu yitirme. Aslında o da seninle olmak istiyor. Sadece önünde bazı engelleri var. Birlikte aşmanız gereken sıkıntılar mevcut. Ama gördüğüm kadarıyla bu durumlar zamanla düzelecek. Ve yaz aylarına doğru her şey netleşecek. Sıkıntılarınızın üstesinden gelmiş, birbirinize sımsıkı sarılmış bir şekilde mutluluğa yürüyorsunuz. Şimdi ilişkinizde bazı dönüşümler yaşanacak. Bu dönemler biraz zorlayıcı olabilir ikiniz için de. Fakat bu değişimler sonucunda ilişkiniz daha olgun bir seviyeye ulaşacak. Biraz sabır ve anlayış gösterirsen bu ilişki üzerinde çalışmaya devam ettiğinde sonunda istediğin mutluluğa ulaşabilirsin. Geçmişte yaşadığın zorlukları düşünüp tebessüm edeceğin günler yakın. Artık her şeyin yoluna girdiğini görmek seni rahatlatacak ve huzurlu bir döneme adım atman için seni hazırlayacak. Öyleyse içini sıkma. Kendine ve karşındaki insana biraz zaman ver. Kendini dinle. Kendine değer ver. Çünkü bu süreçte her ikinize de ihtiyacınız olan tek şey bu. Etkileşim verenlere şifa olsun.